Hoş geldiniz arkadaşlar. Ev İşlerim YouTube kanalıma. Evet, sizler için bugün bu güzel modelimizin yapımını anlatacağım. Harika sıralı mekik oyası modelimiz arkadaşlar. Çok harika bir oya. Ben çok beğendim bunu. Tülbentlerimize yakışıyor. Namaz örtmelerimize de yapabiliriz. İstediğimiz yerde kullanabiliriz. Çok düzgün duran ve diri bir model arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum. İki renk mekik, iki mekik lazım. İki renk olduğu gibi. Hemen burada ipimi düğümlüyorum. Daha sonra da ucunu alıyorum. Bu arada tıklasınlar. Yeni izleyen arkadaşlarımı unutmasınlar arkadaşlar. Videolarımızda paylaşırsak ben çok sevinirim. Yeni arkadaşlarımızla tanışmış oluruz. Evet, burada modelimize hemen ben başlamak istiyorum. Düğümden tutuyorum arkadaşlar. Buradaki mekiğimi bu şekilde elime gerdim. Ve buraya hemen ilmek atmaya başlıyorum. Birinci ilmek, ikinci ilmek, bu şekilde ilmek atıyoruz arkadaşlar. İlk önce ayak kısmını yapıyoruz. Yazmaya tutturacağımız taraf orası. Evet, kirpik yapıyorum. Evet, buraya yaptığım kirpik yeterli. Zaten kenar olacağı için. Zincir çekimine başladım arkadaşlar. 25 tane zincir çekeceğim buraya. 25 ya da 30. Kaçını çekmişim? 1, 2, 12'sini çekmişim. 13, 15. Evet, 30 tane çektim. Bu 30 taneden sonra arkadaşlar şuradaki birleştireceğim yeri var. Oyamı birleştireceğim yere bir tane küçük kirpik koymak istiyorum hemen.
Oraya küçük kirpik koydum. Yeri işaretli olur. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 25 yaptım. Asıldım. Evet. Burada hemen bu şekilde elimi üst parmağımın üstünden dolanıp burada birleştirdim. Mekiğimi birleştirdim arkadaşlar. Alt ipli mekik çalışıyorsanız onu da mekiğe dolayın. Gerektiğinde üste çıkarır, renk verirsiniz. Gerektiğinde de parmağınıza, bu parmaklarınızdan birine dolamayacağınız için mekikte olduğu için eliniz acımaz arkadaşlar. Parmaklarınız acımaz, rahat çalışması olur. Evet, ben burada açık mekik, kapalı, açık 3 mekik zinciri verdim. Buradaki el parmağımı içine koyarak buraya tekrar zincir yapıyorum. 14 tane yapacağım arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane yaptım. Mekik biraz açılmış gibi arkadaşlar. Onu bir kendi haline bırakayım. Düzelsin, ipi bükülmüş, açılmış, büküldü. Buraya şimdi kirpik yapıyorum hemen. 7 tane kirpik yapmayı düşünüyorum buraya. Yavaş yapıyorum. İnşallah anlaşılır bir şekilde olur arkadaşlar. Evet. 4, 5, 6 olmuş. Bu 7. 4 tane ilmek attım. Bir sıkıyorum arkadaşlar. Sıkılayalım.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, 14 tane yaptım buraya. Şimdi arkadaşlar bu şekilde tutup çekiyorum. Birinci yaprağını yaptık çiçeğimizin. Burada hemen ikinci yaprağına geçeceğiz. Aynı bu şekilde tekrar buradan dolandırdım ipimi. Getirdim, burada birleştirdim. Hemen ikisini beraber aldım. Tekrar ikisini aldım. Üçüncü kere ikisini de aldım iplerin. Burada sağlamladım arkadaşlar. Şimdi parmağım arasına katıyorum. İşleyen taraf zaten altta olduğu için üst tarafa parmağımı hemen koyuyorum. Buraya 14 tane. Sayıları çok önemli arkadaşlar. Bu kulaklı, yapraklı mekiklerimizi, oyalarımızı yapıyorken sayılar önemli. Buraya 14 tane zincir yapacağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet. Buraya tekrar bunun aynısını yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet, burayı çektim. Bunu da yaptım. Tekrar buraya ipimi getirdim. Aynı şekilde başlıyorum. Parmağımı içine koydum. İşleyen taraf altta olduğu için sıkıntı yok. Buraya tekrar mekik zincirini yapıyorum hemen. Evet. Diğerini de yaptım. Burada sıkıladım, toparladım arkadaşlar çiçeğimizi. Şimdi buradaki ipimi Gerdiriyorum. Mekiğimi düzelteyim. Evet. Şimdi burada oyamızın model tersini çevirdim arkadaşlar. Bu şekilde yaptık geldik. Tersinden zincir çekeceğim. Şu kısımdayız yani arkadaşlar. Beyazdan gidiyorken şu kısmı yapıp buraya bağlayacağım. Bu arayı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15. Evet, 25 tane ördüm burada. Onları hemen birbirine sıkıladım. Daha sonra buradaki işaret vermiştim ben. O işaretin yanına geldim. Bunun arasından da geçirebiliriz arkadaşlar ama ben daha kolay olsun diye üstünden geçiriveriyorum ve burada mekiğimi örmeye devam ediyorum. 25 tane buraya zincir çektim arkadaşlar. Mekik zinciri. Şimdi burada şuradaki yaptığım kirpikleri yapıyorum artık. Buraya 5 tane kirpik yapacağım. Çok güzel bir sıralı oyamız arkadaşlar. Evet. Buraya 5 tane yaptım. Sıkıladım. Tekrar 25 tane buraya zincir çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu araya 25 tane zincir yaptım. Buradaki araya da 25 yaptım. Buraya da bir tane işaret koydum arkadaşlar. Bunun başka tekniği var ama inanın ki o biraz telaşeli. Bu işaret daha çok iyi işimizi yarıyor arkadaşlar. Hiç de bir farkı yok. Ben size şimdi bu beyaz ipimi alta verip mavi ipimle çalışmayı düşünüyorum. Modelimi de çevirdim. Ön tarafını, ön yüzünü.
Hemen burada mekiğimi çevrilmiş halde buradan geldi. Buraya el parmağımın üstüne koydum. İkisini birleştirmek istiyorum iple de. İkisini bir kere aldım. İkinci kere, üçüncü kere aldım. İplerimi birleştirdim arkadaşlar. Parmağımı arasına koyuyorum. Buraya 14 tane mekik ilmeği atıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane mekik ilmeğini yaptım. Hemen buraya kirpikler yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet. 3 tane kirpik yapıyorum. Burada da 3 kirpiği koyup buradaki 4. kirpiğe bu şekilde girmek istiyorum hemen. Burada kirpiğe giriyorum. Arasından mekiğimi geçirip buraya kirpik boyunda koyup evet bu şekilde birleştiriyorum. İki oyamı burada birbirine ikisine birleştiriyorum yani. Sonra da devam ediyorum oyamın yapımına. Evet. Kirpik yapımına devam ediyoruz. Evet. Toplamda 7 kirpik oluyor. Şimdi 14 tane zincir çekeceğim buraya. 8, 9, 3. Evet, 14 tane yaptım. Bu şekilde asıldım, sıkıladım. Buradan beyaz alt ipimi çekiyorum. Evet. Tekrar bu şekilde hemen alıp mavi ipimi de elime alıyorum hemen. Tekrar Bir tane daha aynı bu şekilde yaprak yapıp döneceğim. 2 tane daha. Evet arkadaşlar, burada hemen yenicene çektim iç ipi içten. Modelimi bu şekilde çeviriyorum. Tekrar mavi ipimi alta alıyorum arkadaşlar. Beyaz ip ile çalışacağım. Evet, biraz sökülmüştü. Şimdi burada tekrar zincir atmaya başlıyorum mekiğime. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 25. 25 tane yaptım. Sıkıladım arkadaşlar. Buradaki işaret vardı ya, o işarete denk geliyor gördüğünüz gibi. Buradaki işarete onu bağlamak için içinden ipimi geçirdim. İpimin arasından da mekiğimi geçiriyorum hemen. Buraya bağladım bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bağladım. Ayaklarını denkleştirdim. Şimdi hemen zincir çekimine başlıyorum. 25 tane zincir çekeceğim. Tekrar 5 tane kirpik, 25 de bu araya çekeceğim. Devam edeceğim. Arkadaşlar, modelimizin yapımını aşağı yukarı anlattım. Geri bir şey kalmadı. Ben biraz ilerleyip döneceğim. Evet arkadaşlar, bu güzel oyamın, sıralı mekik oyamın sonuna geldim. Evet. Bu gördüğünüz modelin sayılarını her tarafında birebir verdim arkadaşlar. Bu araları 25 yaptım. 20 de yapabilirsiniz. Biraz kısa olur. Buradaki gördüğünüz gibi bunlarınki 20. Biraz daha kısa. Yukarıdakiler biraz daha uzun oldu.
Bu araları da 25. Gördüğünüz gibi. Buradaki mavi rengim içinden gidiyor. Oldukça görünüşünden yapımı daha kolay diyebilirim. Görünüşü çok güzel. Zordur diye düşünmeyin arkadaşlar. Çok kolay yapımı var, yapılması var. Evet. Videolarımı beğeniyorsanız beğen işaretini basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız da abone olaraktan benim videolarımı anında onlara ulaşır. Videolarımı da paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni videolarda buluşma dileğiyle.
Ve yolun başı da.